Selamlar dostlar. Şimdi bugün sizlerle Warband Mount Blande oyununu oynuyoruz. İlk serimiz, birinci bölümümüz, kanalımızın ilk oyunu. Gördüğünüz gibi güzel bir oyun bence. Siz de beğenirsiniz inşallah. Güzel bir oyuna başlıyoruz arkadaşlar. Mount Blande Warband. Güzel değil mi? İşte öyle. Çok ses açık ya. Ee, işte bugün kanalımızın ilk oyunu inşallah hayırlı bir şekilde Bismillahirrahmanirrahim deyip başlıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Bu da çok az oldu. Mount Blande Warband bir nokta. Başlangıç eğitimi. Ben buna girmeyeceğim çünkü biliyorum oyunu. Siz girersiniz. Yeni oyuna başladı. Kayıtlı oyunlar, çoklu oyuncu. Siz de bir gün çoklu oyuncu oynarsınız. Hızlı savaş seçenekler. Çıkış. Ee, başlangıç. Ah, yanlış yere girdim ya. Pardon arkadaşlar. Hemen çıkarım. Başlangıç eğitimine girdim. Ben girmeyecektim ona. Neye girecektim? Geri dön. Heh. Yeni oyuna başla diyoruz. İşte odur budur budur. Satıyor. Savaş sırasında silme sıfırı. Tamam. Güzel bir oyun arkadaşlar bence. Siz de beğenirsiniz inşallah. Yeni açtım bildiğiniz gibi kanalı. Hangi oyunlar gelecek? Çoğu oyun gelecek yani, gördüğünüz, istediğiniz oyun oynarsa onları da getirmeye çalışacağım. Euro Truck gibi, Minecraft gibi, PES iki bin on beş gibi, Warband gibi yeni oyunlar gelecek. Merak etmeyin, tereddüte kapılmayın. Ha. Merhaba yabancı, Mount Blande Warband, hoş geldin oyuna. İşte hoş geldin diyor, devam diyorsun. Yani kız mı erkek mi olacağını söylüyoruz. Tabii ki de biz erkeğiz. Ben fakirdim, yıllar önce uzak bir diyarda doğum, doğmuştum. Baban. Babayı seçiyoruz. Babam asil olsun ya. Asil bir hizmetkar olsun. Tabii ki de bir şövalye. Yiyeyim ben. Para ve güç hırsı. Ne, neyle hır savaşmak istiyorsun diyor. Yani ne için savaşıyorsun diyor. Para ve güç. Bir maceraya doğru sürün. Ay. Burada Selçuklu şey var mı? Yoktur. Ya ağzını kırdım ya. Allah Allah. Neyi seçecek? Allah'ım Allah'ım, şunu seçeceğim de Hristiyan şey onu seçeceğim. Bulam, aa, Türkiye'ye benziyor. Ben Türk'üm, doğruyum der mesela. Burada hile yapacağız bayağı. Oyunu hile oynayacağım. Fevri. Ne fevri ya. Yanlış yazdım. Nerede lan? Ee, kendi kanalımızın L L Aslan yanlış yazdım.
L Af Gamma Inik. Hemen şuradan sallayayım. Zaten bunları hileyle halledeceğim tek tek. Hatta şöyle yapalım. Ana yazmamışım lan. L Af Gaming bir. Tamamdır. Sizlerle güzel bir seriye başladık. İnşallah güzel devam eder. Bu kanalı büyüteceğiz beraber arkadaşlar. Aboneler hızlı olsun, bayağı olsun. Bu kanalı büyütüyor sizlerle arkadaşlar. İnşallah amin. Hmm, buradan benim seçtiğim, sevdiğim bir saç şekli var. Arkasından anlarım ben onu. Allah Allah. Ha, saç. Bu. Tabii ki de yasını süreceğiz. Hop. Rengini değiştireceğiz. Az öne gel. Hop, oha ya, adamın içine girdik ya. Eşşoğlu beş kulak. Lan yarram dur be. Ha. Olmadı ama. Abi senin yapacağın. He tamam ya boş. Burada uzunluk genişlik. Yani gözünün uzunluğunu, kasının uzunluğunu filan filanca. Tamam da geç. Ee, Anadolu Selçuklu'ya giden bir kervana katılalım. Devam diyeceğiz. Buradaki yazıları okumayacağım. Çok uzun be. Önemli olanları uzun. Ah, önemli olanları okurum size. Hadi. Kılıcın takdiriydi. Geldi gitti. Neden öyle oldu? Neden böyle oluyor? Geliyor gidiyor. Ha, oyunu kapatacak sanırım. Atacak. Yine mi sen? Öyle bir şey olursa hemen durduracağım derken olmadı. İyi. Buradan hemen kılıcı. Buradan biri sana saldıracak. Size daha doğrusu, bana ve size. Oynayanlara. Gördüğünüz gibi hemen kalkan atın, okla gelecek çünkü. Gelmedi. Ne şans. Ben de genelde gördüğünüz gibi. Lan sen kime yan bakıyorum lan, yakında padişah olacağım lan ben. Senin kime ne artistin olacağım lan? Benim karım olacak la. Ben padişah olacağım la. İbnen çocuğu. Hı? Ne sen bana ne akla vurursun? Yav. Sen var ya, sen öldün lan, öldün. Sen bana vurdun ha. Adam iyi çıktı lan. Dur abi, öleceğim ya.
Uf, kafaya kafaya indirdim be. Be, bak bu salak gelecek şimdi. İyi mi? Ne yazık ki iyi misin diyor köylü bu. Koca Konya tüccarı. İyi misin adamım? Eh, en azından iyiyim hala, hayattasın. Lan bir git orospu çocuğu. Ben videoyu durdurayım, hemen geleceğim arkadaşlar. Hemen geldim arkadaşlar. Bir isim çıktı. Sizin için on dakika bile sürmedi. Devam edelim. Kaldığımız yerden devam diyoruz. Şimdi onun yerine gideceğiz biz. Onun kendi dükkanına. O da bize bir görev verecek ama ben de kabul etmeyeceğim. Gördüğünüz gibi dükkanına gittik herifin. F diyeceğiz. Şimdi teklifimi anlatmana izin ver. H diyeceğiz. H. Lan git, senin işine mi kaldım lan, ben padişahım. Ben kendi işlerim, önemli işlerim var. Ağzını burnunu kırarım. Bak pencereden atlarım. Bak pencereni kırarım. Kıramıyorum neredeyse. Ya ağzını kırdım ya. Yetişemedim. Boy küçük geldi. Keşke boyu uyatsaydık. Uyatsa, uyatsa, u, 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 uyatsaydık. Ne güzel bir kelime kurdum. Hemencik asker toplayalım, yoksa yolda bizi çabulcular alır ve yer. Gönül topla hemen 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 hemen. Hemen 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 hemen. Aman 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 aman. Ankara köyü. Ankara o zamanlar köymüş. Köy mü? Nasıl köy lan? Yakalandık. Yakalandık. Eyvah eyvah. Çıplak. Iy, sikini göster. Ya. Ulan var ya. Sizden korkmuyorum. Hoppa, otomatik yaptı ya. Neyse dövüşürüz. Olmadı hile yaparız. Tek çare. Yoksa yenilirim. Olmaz o işte. Öyle yürümüyor işte. Eyvah eyvah. Bir askerle. Türküz, doğruyuz. Biz. Bakın hemen yaparım hile iki üç tane. Hileyle kazandık ha, yanlış anlamayın. Hiç kimse gözükmüyor demeyin. Hile yaptım. Çaktırmayın. Çünkü yenilirdik. İleride hile yapmam sanmam. Taptan çıkarım. Dombara. Dombarayı da çok seviyorum ya. Buradan alan mı? Ya onlar şeyler var. Zaman zaman çok değişik bir şarkı.
Ne grubu ya? Arkadaşlar hile yapalım hemen, size hile göstereyim. Hileleri ayarlardan açmanız lazım hile olması için. C T R L X ya da L. C T R L'ye basılı tutup L'ye basacaksınız. En sonunda bir ses çıkacak, o zaman bir daha yapamıyoruz demektir. Tak diye. Gördünüz. Abi bu şarkıyı da çok seviyorum be. Biraz konuşmayacağım şarkıyı.